Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Şimdi haydi bakalım başlayalım haftanın enerjilerine. Öncelikle seçimlerimizi yapalım sevgili canlar. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili yengeçlere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Haydi bakalım görelim. Evet, Yengeç Burcu. Bu haftanın öngörüleri. Evet. Yengeç arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Evet. Haydi bakalım. Şöyle gözüküyor değil mi arkadaşlar? Evet. İlk kartımız. Haydi bakalım neler geliyor? Oo, güzel açılış arkadaşlar. Kupa dokuzlusu. Evet, burada su dokuzlusu diye geçiyor arkadaşlar. Yani hayatınızın bu döneminde bu hafta çok güzel enerjilerle karşılaşıyorsunuz sanki. Ee, yani e, bir şeyler diliyorsanız hayatta şu anda bu zaman dilimde ya şu işte keşke olsa gibi dediğiniz bir durum varsa tam da bu noktada o dilekleriniz, o düşleriniz sanki gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu kart mutluluk kartıdır, dileklerinizin gerçekleşmesi kartıdır. Yani hayatınızın bu döneminde sanki güzel enerjilerle karşılaşacaksınız hayatınızda. Belki iş hayatınızda olabilir, belki ilişkilerinizde olabilir. Ama iyi bir dönem gerçekten de sizi bekliyor.
Ve tabii ki bu kart aynı zamanda bolluğu ve bereketi de temsil ediyor arkadaşlar. Daha bolluklu, daha bereketli bir hafta sanki sizi bekliyor. Kaygısız bir zaman dilimi, istediğiniz şeylerin sanki teker teker olacağınız bir zaman dilimine adım atıyorsunuz. Evet. Burada bir böyle her şeyi halletme durumu vardır arkadaşlar. Kişi artık kaygısızdır. Ayaklarının üzerinde de duruyordur. Çünkü ayaklarımızın üzerinde durmak çok değerli. Bu kart bunu temsil ediyor. Ee, isteklerin gelişecek diyor. O talih kuşu sana konacak diyor arkadaşlar. Yani güzel bir haftaya sanki adım atıyorsunuz. Evet. Ee, doyum, huzur, başarı, kaygılardan uzaklaşmak, daha rahat, daha güzel. Hani lükse varabilecek kadar iyi bir konuma, duruma gelmeniz söz konusu olabilir arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, burada güzel mesajlar verdik. Burada da toprak üçlüsüyle biraz e, burada cimrilik enerjisi vardır arkadaşlar. Bilmiyorum, hani paranızı, pulunuzu böyle harcamaktan çekiniyor musunuz? Bazen öyle oluyor. Bakın burada e, bir sandık var. Tabii bir de kadın figürü var. E, sandığın üstüne oturmuş. Burada da zincirlemiş arkadaşlar. Sanki böyle sıkı sıkıya biraz tutunduğunuz durumlar mı var? Bu para konularıyla da alakalı olabilir. Ee, çok farklı durumlarla da olabilir. Hani iş hayatınızda da olabilir. İlişkilerinizde de olabilir. Biraz bunlara dikkat edin. Hani aşırıya bir şeylerde sanki aşırıya kaçıyorsunuz. Buna dikkat edin. Aynı zamanda bu kart bazılarınız için de çok müsriflik yapmak demektir. Hani çok fazla para harcamak, boşu boşuna para harcamak. Hani e, belki ihtiyacınız yoktur, alıyorsunuz. Bunlara biraz dikkat edin. Diyor ki burada aslında özet olarak kaynaklarını akıllıca yönet. Evet, böyle yaparsanız sanki daha iyi olacak. Yani bir orta yolu bulmak. Hani ne uçlarda ne diplerde değil de bir orta yolu bulmanız gerekiyor. Kah kara, para konularıyla, kah ilişkilerinizde. Bunlara biraz dikkat sevgili yengeçler. Oo, burada da su dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Yani kupa dörtlüsü. Burada e, kupa dokuzlusu, burada su dörtlüsü. E, biraz böyle sıkıntılarınız mı var? Burada kişi bakın kendinden memnun değil. Kafasını düşürmüş. Böyle sanki e, bir şeyler e, yapmak istiyor, yapamıyor. Sanki kendinizi mi durduruyorsunuz? Bazı durumlarla alakalı bir zihin dağınıklığı, memnuniyetsizlik, e, sanki biraz kendinize e, odaklanmanız gereken durumlar var arkadaşlar. Ama sanki siz burada odaklanamıyorsunuz. Burada su dokuzlusu çok güzel mesajlar verdi. Ama tabii her zaman anımız anımıza da uymaya, uymayabiliyor arkadaşlar.
O yüzden biraz burada durgunluk, biraz karamsarlık durumları var sanki. Hani belki bir gün çok iyisiniz, bir gün öyle bir şey oluyor ki e, böyle kendinize gelemiyorsunuz. Bir kafa karışıklığı mı oluyor? Hani çünkü bazen olabiliyor, iniş çıkışlar oluyor hayatımızda. Hani bir gün e, güzel şeyler olurken bazen de biraz karamsarlığa düşme durumu var sanki. Onu görüyorum arkadaşlar. Evet, kupa dörtlüsüyle birlikte. Sanki bazılarınız için de bir şeylerden bıkmışsınız. Bazılarınız için bir hani ben durgunluk istiyorum, yani bir şey yapmak istemiyorum. Evet, belki bir şeyler yapmam gerekiyor ama yani bunun için şu anda durumum yok dediğiniz bir hafta gibi gözüküyor. Tabii burada e, dediğim gibi enerjiler hep değişebilir. Yani bir haftanın içinde bazen mutlu da olabilirsiniz. Bazen böyle burada e, suratınızı asıp durgunluk enerjisinde de olabilirsiniz. Hani bir şeylerden sanki memnun değilsiniz. Bir şeyler size yetmiyor gibi bir durum var. Zaten biraz hani su gruplarında böyle iniş çıkışlar olabiliyor arkadaşlar. Ben de yengeç burcu olduğum için e, <laughs> bunları gayet iyi biliyorum. Evet, devam edelim bakalım. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar güvercin kartı. Ee, küs olduğunuz, ayrı düştüğünüz kişiler varsa sanki yeniden bir e, barışma niyetleri olacak. Belki karşınızdaki kişi tarafından, belki e, sizin tarafınızdan hani bir iyi niyetle tekrar e, bir e, barışma durumu olabilir. Bu ilişkilerinizde olabilir, ikili ilişkilerinizde olabilir, arkadaş ilişkilerinizde olabilir. Sanki yeniden e, o küslükler bitiyor. Tabii siz de isterseniz. Bir de tabii ki güvercin sembolü e, burada e, hayırlı haberleri de temsil ediyor arkadaşlar. Hani bir haber gelebilir birinden aynı zamanda. Yani barışmak için de olabilir ya da farklı haberler de olabilir. Evet, söz konusu olabilir. Aa, çok güzel çıktı. Ağaç kartı bir kere şifadır arkadaşlar. Bir şifalanma dönemi sanki sizi bekliyor. Bilgece tavırlar, e, tavırların içinde olacağınız bir zaman dilimi. Çünkü ağaç da biliyorsunuz bilgeliktir. Burada da diyor ki iyi sağlık diyor bakın. Evet, gerçekten de burada sanki rahatsızlıklar, hastalıklar böyle bir şeyin içinde iseniz sanki bunlar da bitecek arkadaşlar. Umarım öyle de olur diyelim. Ve aynı zamanda ilişkilerinizde e, ve, e, ve de iş hayatınızda ya da başka durumlarla da olabilir.
Neyi yapmak istiyorsanız bu dönemde kökleri sağlam birliktelikler olacak. Hani bir e, ilişkiniz varsa belki o evlilikle sonuçlanacak. Hani belki bir yeni bir işe girdiniz, o işte gerçekten ömürlük bir iş olacak arkadaşlar. Tabii istikrar hayatımızda da çok önemli olduğu için çok güzel mesajlar verdi bize ağaç kartı. Yani sağlam birliktelikler olacak. Evet, kuvvetli aile bağları diyor bakın. Ee, şu anda e, hayatınızda biri yoksa ya böyle bir e, evlilik amacıyla gelen biri olabilir ya da hayatınızdaki kişi gerçekten bir teklifle de gelebilir size. Sevgili arkadaşlarım. Devam edelim bakalım. Evet, tekerrür kartı. Bakın burada bir plak var. Plak dönüyor, dönüyor, dönüyor ama sanki böyle e, başa sarıyor gibi. Bazı şeylerde de başa mı sarıyorsunuz? Bunlara bir dikkat edin arkadaşlar. Şu iki kart hani biraz böyle atıllık, biraz hani harekete geçememe, biraz böyle durgunluk enerjileri verdi bize. Tabii güzel enerjiler de çıktı aynı zamanda. Dediğim gibi bir anımız bazen bir anımıza uyamıyor olabilir. Diyor ki baştan sarma, olayların tekrar etmesi, kısır döngü. Sanki bir kısır döngünün içinde dönüyorsunuz, dönüyorsunuz ee, ve hani bir çare bulamıyor musunuz? Böyle bir durum var. Bunu da tabii hareketle bozabilirsiniz arkadaşlar. Biraz o durumu artık bitirip o başa sarma. Mesela bir ilişkiniz var, size hizmet etmiyor ama tekerrür ediyorsunuz hep. Ama size bir faydası yok mesela, örnek veriyorum. Ee, bir kısır döngünün içinde olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin sevgili canlar. Evet, aynalık yaptığınız durumlar var sanki hayatınızda. Biz tabii kişilerle, yani yaşadığımız kişilerle birbirimize aynalık yapıyoruz biliyorsunuz hayatta. Diyor ki kendinde olmayan bir şeyi başkasında göremezsin. Çok doğru bir tespit gerçekten de. Çünkü bilmiyorsun. Evet. Ve burada ayna kartı şunu da söylüyor arkadaşlar. Yargılamaktan uzak dur diyor. Ee, yargılamak e, iyi bir enerji değil. Çünkü e, bir bakmışsınız hayatınızın bir döneminde siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Çünkü e, birini yargıla, yargılarsanız muhakkak size de o enerji gelir. O yüzden biraz yargılamalardan uzak durmak sanki iyi olacak. Hani bunu belki eşinizle yapıyorsunuzdur, arkadaşlarınızla e, bu döne bu durumu yaşıyorsunuzdur. Biraz yargılamadan uzak dur diyor.
Aa, bir de keder çıktı arkadaşlar. Yani bu hafta böyle bir iniş çıkış var yengeçlerde. Kah çok güzel enerjiler. Ondan sonra böyle bir e, yüzünüz düşüyor. Bana lütfen yazın. Çok merak ettim. Çünkü gerçekten iniş çıkışlı e, durumlar var hayatınızda. Bir gün ağlarım, bir gün gülerim gibi durumlar var. Evet, kader e, diyor ki burada kader kartı. Olandan memnun olmak zorunda değilsin. Ancak acınla yüzleşerek gerçeğe dönebilirsin. Olanı olduğu gibi kabul et. Evet, bazen bir şeyleri gerçekten kabul edemiyoruz arkadaşlar. Ve bu, ve bu da bizim lehimize değil aleyhimize oluyor. Biraz böyle olanı kabul etmek. Hani belki burada acı çeken biri var bakın. Böyle bir dönemde misiniz bilmiyorum. Yani bu hafta sanki sizin için biraz iniş çıkışlı oluyor gibi geliyor. Değerli yorumlarınızı bekliyorum sevgili canlar. Ee, bir şeyleri artık kabul edin. Bir şeyleri artık geride bırakın diyor bu kart size. Kendinizle olun artık. Kendinize odaklanın diyor. Hani sana yaramayan durumları artık bırak gitsin diyor arkadaşlar. Çok net. Aa, en son kartımız çok güzel çıktı. Şükür enerjisi. Şükür enerji e, çoğalan bir enerjidir arkadaşlar. Lütfen şükredin. E, ne bileyim, yaşadığınıza şükredin, nefes aldığınıza şükredin, yediğinize şükredin. Yani her şey için e, muhakkak bir şükür vardır arkadaşlar. Diyor ki burada da sahip olduğun her şeyle barışık olma halin yaşama sevinci veriyor. Seni mutlu edecek güzellikler yaşamına akıyor dedi. Yani burada ilk kartımızla son kartımızla son kartımız çok güzel mesajlar verdi. Evet, biraz inişli çıkışlar var ama bunları da siz eğer isterseniz akıllıca yönetebilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Aa, çok güzel bir tavsiye. Yoga yap diyor, egzersiz yap diyor. Sağlığın için, huzurun ve ruhsal gelişimin için şu anda gerekli diyor arkadaşlar. Neden olmasın? Çok güzel. Evet, soru cevap yapıyoruz. Lütfen sorularınızı düşünün. Üç tane kart seçeceğim. Üçüne de lütfen sorularınızı hazırlayın. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz bekleyeceğim, sonra açacağım.
Evet, açalım bakalım birinci kartı. Burada belki dedi, yani biraz muallakta bu durum. Daha sonra tekrar bakabilirsiniz. Burada biraz zamanı var arkadaşlar bu durumun. Ama olacak. Burada da belirsizlikler var. Şu an hani e, belirsizlikler varken pek radikal kararlar almanız olası değil arkadaşlar. Evet, eril ve dişil bakalım ne diyor. Oo, erilde dedikodu kazanı var arkadaşlar. Biraz dedikodular var sanki. Dişillerde de aa, barışma isteği. Evet, bir barışma gerçekleşiyor sanki. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.